Günün sorusu. Sizce bir insanı daha çok etkileyen şey hangisidir? Sabah atılan kısa bir günaydın mesajı mı yoksa günün sonunda edilen samimi bir iyi geceler mi? Yorumlarda düşüncenizi paylaşın. Çünkü bugünkü konumuz tam da bu sorunun kalbine dokunuyor. İlişkilerde küçük detaylar büyük izler bırakır. Özellikle sabah atılan bir mesaj, günün geri kalanını şekillendirecek bir etkiye sahiptir. Stoacılık bize basit görünen davranışların aslında hayatın en derin bağlarını kurduğunu hatırlatır. Bir günaydın mesajı yalnızca bir selam değildir. Aynı zamanda seni düşünüyorum mesajıdır. Bir örnek düşünelim. Sabahları hiçbir şey söylemeden geçen bir gün ile sevdiğin kişiden gelen içten bir günaydın mesajıyla başlayan bir günü kıyasla. İkinci durumda günün nasıl daha farklı geçtiğini fark edersin. İşte bu küçük ama etkili hamle, karşındaki kişinin seni gün boyu düşünmesini sağlar. Bu videoda onun aklından çıkmamanı sağlayacak yedi farklı günaydın mesajını ve bunların arkasındaki psikolojik, hatta stoacı bakış açısını ele alacağız. Eğer bu anlattıklarımız sana faydalı olursa yorumlara stoacı yol yazmayı unutma. bir. Basit ama derin. Seni düşünerek uyandım. Sabah atılan bir mesajın gücü sandığımızdan çok daha büyüktür. Özellikle de bu mesaj basit bir selamın ötesine geçip derin bir anlam içeriyorsa. Seni düşünerek uyandım cümlesi işte bu yüzden etkili bir günaydın mesajıdır. Çünkü bu cümle sadece güne başlamak için atılmış sıradan bir selam değil, aynı zamanda karşındaki kişinin hayatında özel bir yer tuttuğunu ifade eden güçlü bir işarettir. Bir örnek düşünelim. Kadın sabah uyanıyor, telefonuna bakıyor. Birçok mesaj arasında senin mesajını görüyor. Seni düşünerek uyandım. Günün senin kadar güzel geçsin. O an yüzünde beliren gülümseme tüm gün boyunca senin varlığını hatırlatır. Çünkü mesaj onun kalbine doğrudan dokunur. Psikolojide bu etki ilk uyaran avantajı olarak açıklanır. Günün ilk saatlerinde alınan olumlu bir mesaj, beynin geri kalan zamanı daha pozitif algılamasına sebep olur. Yani senin mesajın aslında tüm gün boyunca kadının zihninde yankılanır. Stoacı bilgelikte de güne nasıl başladığının önemi büyüktür. Marcus Aurelius sabah kalktığında elinde sadece bugünün olduğunu bil der. Senin atacağın derinlikli bir mesaj onun gününü sadece sıradan bir başlangıç olmaktan çıkarır ve zihninde özel bir anlam kazanır. Günlük hayattan başka bir örnek. Çoğu insan sabah alelacele günaydın yazar ve geçer. Ama senin mesajın farklıdır. Onu düşündüğünü açıkça ifade etmen kalabalığın içinde seni ayırır. Kadın gün içinde bir şey yaşadığında zihninde senin sözlerini tekrar eder. Beni düşünerek uyanmıştı.
Bu tür mesajların gücü abartısız samimiyetinde saklıdır. Fazla süslü sözlere gerek yoktur. Önemli olan karşı tarafa özel hissettirmek ve bunu içtenlikle hissettirmektir. Machiavelli'nin bakış açısıyla bile bu tür küçük ama stratejik hamleler insanın zihninde güçlü bir etki bırakır. Çünkü insanlar büyük jestlerden çok sürekli hatırlatan küçük işaretlere bağlanırlar. Sonuç olarak seni düşünerek uyandım mesajı basit ama derin bir günaydın örneğidir. Bu cümleyi samimi bir şekilde yazdığında karşındaki kişi seni gün boyu düşünmekten kendini alıkoyamaz. Bir günaydın mesajı sadece selam vermekle sınırlı olmak zorunda değil. Bazen o mesaj günün ilk motivasyon kaynağı olabilir. İnsan sabah uyandığında zihni hala bulanık, enerjisi düşük olur. İşte tam bu anda atacağın ilham verici bir mesaj, onun gün boyu zihninde senin varlığını canlı tutar. Bir örnek düşünelim. Kadın işe gitmeden önce telefonuna bakıyor ve şu mesajı görüyor. Bugün seni zorlayacak şeyler çıkabilir ama unutma, sen bunların hepsinden güçlüsün. İyi ki varsın. Günaydın. Bu basit ama motive edici cümle, onun içinde gizli bir enerji kaynağı oluşturur. Artık gün boyunca yaşadığı zorluklarda senin sözlerin kulağında çınlayacaktır. Psikolojide bu etki pozitif pekiştirme olarak tanımlanır. İnsanlar dışarıdan gelen olumlu mesajlarla davranışlarını ve ruh hallerini yeniden şekillendirir. Yani senin sabah gönderdiğin bir motivasyon cümlesi onun gün boyunca kendisini daha güçlü hissetmesini sağlar. Stoacı felsefede de sabah uyanınca insanın zihnine olumlu düşünceler koyması öğütlenir. Marcus Aurelius'un "Bugün karşıma çıkacak insanlar zorlu olabilir ama ben onlara karşı sabırla durabilirim" sözü bunun en güzel örneğidir. Senin göndereceğin motive edici mesaj aslında onun stoacı bir hazırlık yapmasına yardımcı olur. Günlük hayattan başka bir örnek. Bir kadın sınava hazırlanıyor ya da iş yerinde önemli bir toplantısı var. Sen ona sabah bugün elinden geleni yap, gerisi zaten yoluna girecek yazarsan bu cümle gün boyunca zihninde bir güç kaynağı gibi tekrar tekrar canlanır. Buradaki püf nokta mesajın samimi ve ölçülü olmasıdır. Aşırıya kaçmak, süslü sözler kullanmak yapmacık görünür. Ama sade, net ve motive edici bir ifade onun kalbine doğrudan ulaşır. Machiavelli'nin bakış açısıyla insanların zihnine girmenin en güçlü yolu onların ihtiyaçlarını fark etmektir. Sabahın erken saatlerinde herkesin ihtiyacı motivasyondur. Sen bu ihtiyacı karşılayan kişi olduğunda zihninde yerin ayrıcalıklı olur.
Sonuç olarak ilham veren bir günaydın mesajı günün seyrini değiştirebilir. Onun enerjisini yükseltir, özgüvenini artırır ve seni gün boyu hatırlamasını sağlar. Çünkü insan kendisini ayağa kaldıran sözleri asla unutmaz. Günaydın mesajlarını özel kılan şeylerden biri de aranızdaki ortak anılara dokunmasıdır. İnsan zihni kişisel ve anlamlı anılara çok daha güçlü bağlanır. Eğer sabah atacağın bir mesajı bu anılarla süslersen, o mesaj sadece bir selam değil, aynı zamanda hafızasında yankılanan bir hatırlatma olur. Bir örnek düşünelim. Daha önce birlikte gittiğiniz bir kafede kahve içmişsinizdir. O sabah ona şu mesajı atıyorsun: Bugün kahveni içerken bizim o köşedeki kahvemizi hatırla. Günün tatlı geçsin, günaydın. Bu küçük gönderme kadının hafızasında doğrudan o anıyı canlandırır. Sonuç? Gün boyu seni düşünür. Psikolojide bu etki hafıza tetikleyicisi, memory trigger olarak açıklanır. İnsanlar duygusal yoğunluğu olan anıları çok daha kolay hatırlar. Bu anılar tekrar hatırlandığında o anda yanında olan kişi de zihinde canlanır. Yani senin yaptığın gönderme seni hafızasında canlı tutar. Stoacılık açısından da geçmiş anılardan ders almak bugünü daha değerli kılar. Senin gönderdiğin mesaj hem geçmişte yaşadığınız güzel bir anı hatırlatır hem de o anıyı bugüne taşır. Böylece basit bir sabah mesajı stoacı bir hatırlatma işlevi görür. O an güzeldi, şimdi de güzel olabilir. Günlük hayattan başka bir örnek. Diyelim ki birlikte yağmur altında yürüdünüz. Sen ona sabah, bugün yağmur yağarsa bizim o deli yürüyüşümüzü hatırla diye yazarsan, kadın sadece o anıyı değil, yanında senin varlığını da hatırlar. Bu tür mesajların gücü kişiselliğinde gizlidir. Çünkü sıradan bir günaydın herkesten gelir ama ortak bir anıya yapılan gönderme sadece senden gelir. İşte bu yüzden unutulmazdır. Machiavelli'nin stratejik bakışıyla bile bu durum çok önemlidir. Çünkü insanların zayıf noktası duygusal hafızalarıdır. Onların geçmişteki özel anılarına dokunduğunda kendini vazgeçilmez hale getirirsin. Sonuç olarak sabah göndereceğin bir günaydın mesajına ortak bir anıyı eklemek seni gün boyu hatırlamasını sağlar. Çünkü o anı her canlandığında sen de zihninde yeniden canlanırsın. Bir günaydın mesajının gücü sadece duygusal yakınlıkta değil, aynı zamanda bilgelikte de gizlidir. Stoacı bir bakış açısıyla yazılan mesaj, karşı tarafa hem huzur hem de güven verir. Çünkü insan sabahın erken saatlerinde hayatın koşturmacasına hazırlık yaparken aslında sakinliğe en çok ihtiyaç duyar. Bir örnek düşünelim. Kadın işte yoğun bir gün geçirecek. Sen ona sabah şöyle bir mesaj atıyorsun. Bugün karşılaşacağın her şeyin geçici olduğunu hatırla. Sen sakin kaldıkça gün senin yanında olacak. Günaydın.
Bu mesaj sadece bir selam değil, aynı zamanda onun zihnine bilge bir başlangıç yapma fırsatıdır. Psikolojide bu etki, bilişsel yeniden çerçeveleme olarak açıklanır. İnsanlar olaylara nasıl bakarsa öyle hisseder. Senin mesajın onun gün içindeki stresini yeniden yorumlamasını sağlar. Zorlukları küçültür, kendisine güvenini artırır. Stoacılığın özünde de tam olarak bu vardır. Kontrol edebildiğin şeylere odaklan, edemediklerini ise bırak. Senin sabah mesajın kadına bu ilkeyi hatırlatır. Gün içinde bir sıkıntı yaşadığında sabah bana bunu hatırlatmıştı diye düşünür ve seni hatırlayarak sakinleşir. Günlük hayattan başka bir örnek. Bir kadın iş yerinde patronundan sert bir eleştiri alıyor. Eğer sabah sen ona hiçbir şey seni olduğundan küçük yapamaz, çünkü değerini sen belirlersin diye yazdıysan, o an zihninde senin sözün yankılanır. Bu sadece teselli değil, zihinsel bir güçlendirmedir. Bu tür mesajların etkisi sıradan sevgililik mesajlarından çok daha fazladır. Çünkü sen sadece duygusal yakınlık değil, aynı zamanda zihinsel bir destek de veriyorsun. Bu seni diğerlerinden farklı ve unutulmaz kılar. Machiavelli'nin bakış açısıyla insanın üzerinde en büyük güç onun düşüncelerini yönlendirmektir. Senin bilgece mesajın onun gün boyu zihninde bir pusula gibi çalışır. Bu da seni vazgeçilmez hale getirir. Sonuç olarak stoacı dokunuş taşıyan bir günaydın mesajı karşındaki kişinin hem kalbine hem zihnine işler. Ona huzur verir, güç katar ve seni tüm gün boyunca hatırlatır. Çünkü gerçek bilgelik küçük sözlerde büyük etki yaratır. Sabah saatleri çoğu insan için en zor anlardır. Uykusuzluk, yoğunluk, telaş. İşte tam bu anda atılan mizahi bir günaydın mesajı tüm o ağırlığı hafifletir. Çünkü kahkaha ya da basit bir gülümseme beynin mutluluk hormonlarını harekete geçirir. Ve senin mesajınla gülümseyen biri gün boyunca seni hatırlamadan edemez. Bir örnek düşünelim. Kadın sabah uyanıyor, kendini hala yorgun hissediyor. Telefonunda senden gelen şu mesajı görüyor. Günaydın, umarım kahven seni bugün benden daha çok ayıltır ama yine de ben birinci sırada kalırım. Bu ufak şaka yüzünde bir tebessüm bırakır ve tüm gün boyunca onu hatırlatır. Psikolojide bu etki duygusal bağlayıcı olarak açıklanır. İnsanlar kendilerini güldüren kişilere daha fazla bağlanır çünkü bu kişiler onlara olumlu duygular yaşatır. Sabahın ilk saatlerinde yaşanan bu duygu gün boyu hafızada tazeliğini korur. Stoacılıkta mizah doğrudan işlenmese de içsel huzurun bir parçası olarak hayata ağır başlılıkla değil, aynı zamanda hafiflik ve esneklikle yaklaşmak öğütlenir. Sabahları mizahi bir günaydın. İşte bu felsefenin pratik bir uygulaması olabilir.
Günlük hayattan bir örnek. Bir kadın işte yoğun bir gün geçirecek. Sen ona sabah, "Bugün toplantılarda kahraman ol ama unutmadan bana da kahramanca günaydın de" diye yazıyorsun. Kadın hem güler hem de senin bu şakacı tarafını gün boyu hatırlar. Bu tarz mesajların etkisi seni sıradanlıktan çıkarır. Çünkü çoğu insan sadece günaydın derken sen eğlenceli ve özgün bir şekilde selam veriyorsun. İşte bu fark seni akılda kalıcı kılar. Machiavelli'nin bakış açısından bile mizah stratejik bir araçtır. İnsanların kalbini kazanmanın yollarından biri onların gülmesine sebep olmaktır. Çünkü gülümseme savunmaları kırar ve seni daha yakın kılar. Sonuç olarak mizahi bir günaydın mesajı sabahın yorgunluğunu alır ve seni gün boyunca akılda tutar. Küçük bir tebessüm bile unutulmaz bir bağın kapısını aralayabilir. Bir günaydın mesajını diğerlerinden ayıran en önemli şey kişisel bir dokunuşa sahip olmasıdır. Sıradan bir günaydın yüzlerce kişiden gelebilir. Ama senin mesajın onun için özel bir ayrıntı barındırıyorsa o mesaj unutulmaz hale gelir. Çünkü insanlar kendilerini farklı ve değerli hissettiren işaretlere sıkı sıkıya bağlanır. Bir örnek düşünelim. Kadın sevdiği bir çiçeği, rengi ya da sabah alışkanlığını sana daha önce söylemiştir. Sen sabah, "Günaydın, umarım kahveni her zamanki gibi vanilyalı içiyorsundur. Bugün de yanında ben olsaydım keşke" diye yazıyorsun. Bu sıradan bir selam değil, onun küçük bir özelliğini hatırlamanın gücüdür. Psikolojide bu etki kişiselleştirme olarak bilinir. İnsanlar kendilerine özel şeylerin diğerlerinden farklı olduğunu hissederler. Senin mesajın onun kişisel dünyasına dokunduğu için o gün boyunca sürekli seni hatırlamasına sebep olur. Stoacı bakış açısıyla da bu oldukça değerlidir. Stoacılar insana gerçekten önem vermenin ölçüsünü onu olduğu gibi görmek olarak tanımlar. Senin küçük bir detayı hatırlaman aslında seni olduğun gibi fark ediyorum mesajıdır. Günlük hayattan başka bir örnek. Bir kadın daha önce sana sabahları yürüyüş yapmayı sevdiğini anlatmıştır. Sen ona bugün yürüyüşüne biraz da benim selamımı götür, günaydın yazarsan o sabah yürürken her adımında seni düşünecektir. Kişisel mesajlar abartılı olmadan etkileyici bir bağ kurar. Çünkü çoğu kişi genel geçer sözler söylerken sen onun dünyasına özel bir şey söylüyorsun. Bu fark kalbinde ayrı bir yer açar. Machiavelli'nin stratejik bakışıyla bile bu oldukça güçlüdür. Çünkü insanların zaafı kendilerini özel hissetme arzusudur. Sen bu arzuyu küçük bir günaydınla beslediğinde hayat boyu unutulmayacak bir etki yaratırsın.
Sonuç olarak kişisel ayrıntılar içeren günaydın mesajları sıradanlığı yıkar. Onu özel hissettirir, değerli kılar ve gün boyu seni düşünmesine sebep olur. Çünkü insanlar kendilerini gerçekten fark eden kişileri unutmazlar. Bu videoda bir günaydın mesajının sıradan bir selam olmanın ötesinde gün boyunca unutulmaz bir etki bırakabileceğini konuştuk. Onu düşündüğünü hissettiren basit cümlelerden, motive eden ilham verici sözlere, geçmiş anılara yapılan göndermelerden stoacı bilgelik taşıyan hatırlatmalara, mizahi ifadelerden kişisel ayrıntılarla dolu mesajlara kadar küçük ama güçlü dokunuşların nasıl fark yarattığını gördük. Unutma, mesele süslü cümleler kurmak değil, samimiyetle ve bilinçli şekilde karşı tarafa değer hissettirmek. Çünkü insanlar büyük jestleri çabuk unutur ama sabahın erken saatinde gelen bir içten günaydın mesajını yıllarca hatırlayabilir. Sen doğru anı yakaladığında onun zihninde kalıcı bir yer edinirsin. Şimdi senden küçük bir ricam var. Eğer bu anlattıklarımız sana faydalı olduysa yorumlara stoacı yol yaz. Böylece bu yolculuğu birlikte sürdüren, ilişkilerde küçük detayların gücünü fark eden topluluğu büyütebiliriz. Bir sonraki videoda yine stoacılığın ve insan doğasının gizli yönlerini günlük hayata nasıl uygulanabileceğini konuşacağız. O zamana kadar unutma. En küçük bir mesaj bazen en büyük bağları kurar.